Arkadaşlar merhabalar. Bugün mukavemet iki dersinden virtüel iş yöntemini göreceğiz. Konuyu soru üzerinden anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Konu basit ve eğlenceli bir konu. O yüzden basit düşünüp önyargılarınızı bir kenara koyarak dinlerseniz bu video bitiminde konuyu mantığını anlamış olursunuz ve bir sonraki zor sorularımızda da arkadaşlar konuyu birlikte pekiştirmiş oluruz. Soruya bakacak olursak sadece M etkisi için Y C ve X C deplasmanlarını hesaplayınız demiş. Bize verilen sistemde üzerindeki yüklerden kaynaklı bazı deplasmanlar oluşur. Bu deplasmanlara bazı şeyler etki eder. Bunlar neler arkadaşlar? Şöyle şurada da formülize edildiği gibi integral içerisinde eğilme momenti etkisi, burulma momenti etkisi, normal kuvvet etkisi ve kesme kuvveti etkisi. Bu verilen etkiler bizim mukavemet iki dersi içerisinde göreceğimiz etkilerdir arkadaşlar. Normalde bunlara ek olarak rötre etkisi, sıcaklık değişimi etkisi veya işte yapım hataları etkileri de oradaki deplasmana etki eden faktörler arasında yer almaktadır arkadaşlar. Şimdi biz soruyu arkadaşlar adım adım ilerleyerek göreceğiz. Burada arkadaşlar ne diyor? Sadece M etkisi için Y C ve X C deplasmanlarını hesaplayınız denilmiş. Biz birazdan şunu arkadaşlar birlikte e, hesaplamaya çalışacağız. Arkadaşlar bu sorularda ilk yapmamız gereken verilen yükleme durumuna göre moment diyagramımızı çizmektir. Tabi moment diyagramını çizmek için öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Buradaki mesnet tepkilerini bulmamız gerekiyor. Mesnet arkadaşlar ne var? Bir tane mesnetimiz bulunmakta. Ankastre mesnet ve sistemimiz izostatik bir sistemdir. Bu yüzden burada ne oluşacak? Bir A Y oluşacak, bir A X oluşacak ve bir de M A oluşacak değil mi? Buradaki yönler tamamen keyfi yönler. Eğer sonuç pozitif çıkarsa seçtiğim yön doğrudur. Negatif çıkarsa sadece yönümü değiştirmem gerekir. Arkadaşlar sistemde toplam F X'i yazacak olursak ne olacaktır? A X direkt sıfır çıkacaktır. Toplam F Y'yi yazacak olursam, toplam F Y işte sıfır diyecek olursam aşağı yönlü P var. Yukarı yönlü A Y var. Bu durumda A Y eşittir P olmuş olur. Toplam moment A eşittir sıfır diyecek olursam saat yönünde çevrenlerle A noktasının saat yönünün tersinde çevrenlerin eşit olması gerekiyor. Bu yüzden M A ne yapıyor? Saat yönünün tersinde çeviriyor. Bu yüzden M A eşittir. Bu ne yapıyor? Saat yönünde çeviriyor. O da nedir arkadaşlar? P çarpı kuvvet kolu ne kadar? Dik mesafeyi alıyorduk. L bölü iki olarak verilmiş. Ve böylelikle arkadaşlar ne yaptık? Sistemdeki mesnet tepkilerini elde etmiş olduk. Ve bu mesnet tepkilerini kullanarak şimdi rahatlıkla moment diyagramını çizebiliriz. Şöyle önceden hazırladığım kağıdımı önüme alıyorum arkadaşlar. Şurada ne var? Bir A Y var yani P. Bir de moment A var değil mi? O ne kadar arkadaşlar?
P L bölü iki değil mi? Şimdi bunlardan kaynaklı önce bir e, T, T diyagramımızı çizelim. Bu da M diyagramı. Hatta buna T sıfır diyelim, M sıfır diyelim arkadaşlar. Öncelikle T'yi çizip T'den de momente gidebiliriz. Şimdi bakacak olursak buradaki P kuvveti, yani şuradaki P kuvveti ne yapacak? Bu çubuğa bir normal kuvvet olarak etki edecek. Bu yüzden ne olacak? Bu çubukta bir kesme etkisi oluşturmayacak bu yük. Ve arkadaşlar tabi burada ne var? Burada da bir P yükü var. Onu da yazalım. Ne olacak? Buradaki P şu çubuğa şöyle gelecek arkadaşlar. Şurada bir e, kesme kuvveti olarak etki edecek. Ve ne olacak? Yukarı yönlü olduğu için şöyle şurada e, pozitif yönlerimizi çizelim. Soldan sağa doğru giderken pozitif yönlerimiz buydu değil mi? M A. Pardon, M. M arkadaşlar, bu da V, bu da N değil mi? Soldan sağa doğru giderken bu bizim pozitif yönlerimiz değil mi? P yukarı yönlüdür. Bu yüzden aşağı yönlü bir iç kuvvet oluşturur değil mi? Şuradan bir yerden kestiğimde ne olacak? P yukarı yönlü olduğu için aşağı yönlü bir e, kuvvet oluşturacak. Aşağı yönde pozitiftir. O yüzden P pozitif bir iç kuvvettir arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Burada arkadaşlar daha doğrusu P pozitif bir iç kuvvet oluşturur. Bu yüzden ne yapacağız? P kadar yukarı gideceğiz. Sonra herhangi bir kesme kuvvetiyle karşılaşana kadar düz devam etmem gerekiyor. Bu yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Düz ilerliyorum. P'deyim bu arada. Artı P'deyim. Artı P'deyim. Ve geldim geldim arkadaşlar. Burada bir aşağı yönlü P ile karşılaştım. O yüzden ne yaptım? Diyagramımı kapatmış oldum. Şimdi bundan, bundan da yararlanıp, yani kesme diyagramından yararlanıp moment diyagramını çizeceğiz. Ama tabii ki bunda dikkat etmemiz gereken şey şudur. Sistemde bir moment yükü var mı? Tekil bir moment yükü var mı? Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bakacak olursak ne var? P L bölü iki var değil mi arkadaşlar? P, buradaki arkadaşlar bakış yönü bu arada şu şekilde. Bakış yönü bu arkadaşlar. P L bölü iki kadarlık bir moment var burada değil mi? Ve şu şekilde bir moment. Ben bunu şu şekilde döndürürsem arkadaşlar. Şurada ne var? Bir P L bölü iki var. Kestiğimde ne oluşturacak? Şu şekilde bir kuvvet oluşturacak. Ve aşağı yönlü. Benimse pozitif yönüm neydi arkadaşlar? Soldan sağa doğru yukarı yönlüydü değil mi? Bu yüzden buradaki P L bölü iki negatif bir moment oluşturacak. O yüzden ne yapacağım? Burada kesme diyagramında dış taraf, yani bakış yönünden bakış yönünün dış tarafı arkadaşlar pozitif kesme diyagramında, moment diyagramında ise bakış yönümün e, olduğu taraftaki yer pozitiftir. O yüzden ne yapacağım? P L bölü iki kadar negatife gideceğim için buradan ne yapacağım arkadaşlar? Şu kadarlık bir P L bölü iki kadarlık bir çıkacağım. Ve ne yapacak arkadaşlar? Buradan düz devam edecek.
Ve arkadaşlar buradan kapatacağız. Ve arkadaşlar ne olacak? Momentin diğer çubuğa aktarılması gerekiyor. Burası negatif. O yüzden negatif olarak P L bölü iki kadar ben diğer çubuğa aktarmam gerekiyor. Ve ne, ne yaptım arkadaşlar? Eksi P L bölü iki değil, değil mi? Buraya bakacak olursam ne var burada? Bir kesme alanı var. Ben buradaki kesme alanına kadar aşağı inmem gerekiyor. Ve arkadaşlar burası düzgün olduğu için, yani dikdörtgen şeklinde olduğu için benim lineer bir şekilde inmem gerekiyor ve buradaki alan kadar inmem gerekiyor. Buradaki alan ne kadar? P çarpı değil mi? Şurası P. Şurası ne kadar? Şurası L bölü iki. Yani ben P çarpı L bölü iki kadar aşağı inmem gerekiyor. Bu durumda nereye gelmiş oldum? Sıfıra varmış oldum. Burası da eksi. Ve böylelikle arkadaşlar ne oldu? Bize verilen sistemdeki yükleme durumuna göre moment diyagramımı elde etmiş oldum. Ve arkadaşlar bize verilen yükleme durumuna göre moment diyagramını oluşturduktan sonra ikinci olarak yapmamız gereken şey sistemdeki tüm yükleri kaldırıp bizden istenen noktaya istenilen yöndeki e, deplasmanı hesaplamak için arkadaşlar istenilen yöne doğru bir birimlik bir kuvvet etki ettirmek. Yani şöyle bir yazıyorum. Öncelikle aşağı yönlü etki ettirdiğim için yani Y C'yi hesaplayacağım. Şuradaki arkadaşlar, şuradaki Y C deplasmanını hesaplamak için ne yapacağım? Burada aşağı yönde bir birimlik kuvvet etki ettiriyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar koyayım. Ve arkadaşlar ne yapacağım? Yine bu bir birimlik yükten kaynaklı bir moment diyagramı oluşturacağım. Onun için ilk olarak ne yapacağız yine tabii ki? Buradaki mesnet tepkilerini hesaplayacağız. Ne olacak o da? Burada bir birimlik, yani bir kadar bir yukarı yönlü A Y oluşacak değil mi? Burada P yerine, yani şurada P yerine bir yazıyorum. Ve ne olacak arkadaşlar? Şu yönde bir L bölü iki kadar ne oluşacak arkadaşlar? Moment oluşacak değil mi? Şimdi buradan tekrardan diyagramımızı çizecek olursak arkadaşlar. T'de ne oluyordu? Yine burada bir kesme kuvveti oluşmayacak. Şurada arkadaşlar bir e, iç kuvvet olarak kesme oluşmayacak arkadaşlar. Çünkü bu birlik kuvvet buraya normal kuvvet olarak etki ediyor. Ne olacak? Bu buraya şu şekilde bir kesme kuvveti olarak etki edecek ve ne yapacağız? bir diyeceğiz. Ve burası ne olacak arkadaşlar? Artı olacak. Buraya gelecek olursak ne kadarlık bir moment var? L bölü iki kadarlık. O yüzden ne yapacağım? L bölü iki kadarlık e, negatif bölgeye gideceğim. Sonra herhangi bir momentle ve kesmeyle karşılaşmadığım için düz devam edeceğim arkadaşlar. Sonra bunu, burası da L bölü iki. Bunu bir sonraki çubuğa aynen aktarmam gerekiyor. Bir sonraki çubuğa aktardım. L bölü iki kadar ve eksi olarak. Ve ne olacak? Buradaki alan kadar aşağı inmem gerekiyor. Buradaki alan da ne? bir çarpı L bölü iki. Yani ne olmuş oldu? Buradan ben lineer bir şekilde inip diyagramımı kapatmış oldum. Bu da benim neyim oldu? Burada T bir. Bu da benim M bir diyagramım oldu. Ve arkadaşlar diyagramları elde ettikten sonra şimdi sorumuza bakacak olursak soruda ne diyordu? Sadece M etkisi için Y C ve X C deplasmanlarını hesaplayınız diyor. Yani ben sadece moment etkisini ele alacağım arkadaşlar. Eğilme momenti etkisini ele alacağım. Buradaki M ne? M verilen yükleme durumuna göre oluşacak moment. M çizgi bir birimlik yükleme durumuna göre oluşacak moment arkadaşlar. Zaten E elastisite modülü, I'yi de atalet olarak biliyoruz. Burada E ve I'lı cinsten vermiş. Sonucumuz E ve I'lı cinsten olacak. Sayı verse de sadece yerine sayı koyacaktı. Farklı bir şey olmayacaktı. Biz burada verilen moment değerlerini yerine yazıp çarpımlarının integralini de alabiliriz. Veya bu ders kapsamında yapacağımız çarpım tablosundan da yararlanarak arkadaşlar buradaki çarpımı elde edebiliriz. Birinci söylediğim yerine koyup integral almayı yapı statiği iki dersi kapsamında göreceğiz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Çarpım tablosundan yararlanacağız ve buradaki M sıfır diyagramıyla M bir diyagramını çarpacağız. M sıfır ile M bir diyagramı çarpılırken her çubuk kendi içerisinde çarpılır. Yani ben buradaki birinci çubukla birinci çubuğu çarpacağım. Buradaki ikinci çubukla arkadaşlar ikinci çubuğumu çarpacağım. Ve buradaki birinci çubukla birinci çubuğun çarpımından oluyor? Dikdörtgenle dikdörtgeni çarpmış oluyorum. Hemen çarpım tablosunu önüme alıyorum arkadaşlar. Çarpım tablosunda diyor ki L mesafedeki bir çubuğun arkadaşlar diktör, üzerindeki dikdörtgen ile dikdörtgeni çarpıyorsan birinci dikdörtgenin değeri ile ikinci dikdörtgenin değerinin çarpımı ve buradaki çubuğun boyu ile çarpımıdır. Yani J K L olacak. Buraya bakacak olursak buradaki deplasmanı yazıyorum. Y C eşittir. Y C eşittir yazıyorum arkadaşlar. Ne olacak? Birinci dikdörtgenin değeri kaç? Eksi olarak eksiye dikkat ediyorum. Eksi L bölü iki parantez içinde yazdım. Çarpı ikinci dikdörtgenin değeri kaç? Eksi P L bölü iki değil mi? Çarpı bir de ne olacak? Çubuğun boyu. Çubuğun boyu bize kaç verilmiş soruda? Soruya hemen bakacak olursak. Soruda bu, burası L. Yani şurası L arkadaşlar. Burası ise L bölü iki olarak verilmiş. Değil mi? Ve tekrardan dönecek olursak ne olacak? Çarpı L yazmam gerekiyor. Artı. Şimdi diğer çubuğa geçiyorum. Diğer çubukta aynı yönlü üçgenler bulunmakta. Aynı yönlü üçgenlere bakıyorum. Şu ikisi aynı yönlü üçgenin çarpımı değil mi? Neymiş? J K L bölü üçmüş değil mi arkadaşlar? Bunu yazacak olursam ne olacak? Öncelikle birinci üçgenin değeri kaçmış? Eksi L bölü ikiymiş değil mi? Parantez içerisinde çarpı ikincisinin değeri kaç? Eksi P L bölü iki. Çarpı çubuğun boyu kaç? L bölü iki. Ve arkadaşlar formülümüzden gelen bir de ne var? Bölü üç var değil mi?
Burayı düzenleyecek olursak ne olacak? Y C eşittir. Burası kaç olacak arkadaşlar? üç tane L bulunmakta. Bu yüzden eksiler de gidecek bu arada. P L küp bölü dört olacak değil mi? Buradan P L küp bölü dört geliyor. Şöyle yazacak olursak. Artı diyorum. Şuraya hesaplıyorum. Burada ne var arkadaşlar? Yine üç tane L bulunmakta ve eksiler birbirine götürmekte. Bu yüzden P L küp bölü ne gelecek? iki kere iki dört, sekiz, bir de bölü üç var. Ne olmuş oldu arkadaşlar? yirmi dört olmuş oldu. Ve ben bunu ortak payda da yazacak olursam şurayı üç ile çarparım. Değil mi? Pardon, e, altı ile çarparım. altı kere dört yirmi dörtten. Ve arkadaşlar ne oldu? altı artı birden yedi P L küp bölü yirmi dört olarak arkadaşlar ben e, C noktasındaki düşey deplasmanı bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi bunu yani C noktasındaki düşey deplasmanı ne yaptık? Buraya bir birimlik yük etki ettirerek yaptık değil mi arkadaşlar? X yönündeki deplasmanı bulmak için de sadece ne yapıyorsunuz? Sadece buradaki e, C noktasına istenilen yönde bir birimlik yük etki ettiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bunun arkadaşlar diyagramını çizip aynı şekilde çarpacağız. Uzatmayacağım arkadaşlar. O kadar mantığını umarım kavramışızdır. Tabii ki zor sorularda görüp arkadaşlar bu konuyu tamamen inşallah birlikte halletmeye çalışacağız. Herkese kolay gelsin.